One, two, three, four. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, kısa bir on iki bar blues'la e, girmek istedim. Şimdi bu mini derste blues'da e, çok kullanılan dominant yedi akorlara e, giriş yapmak istiyorum. Açıkçası çok e, derin bir teori e, dersi olmayacak bu. Sadece sizlere e, blues'da kullanılan akorlarla ilgili e, bilgi vermek istiyorum. Bu ilk derste de e, dominant yedi akorlar olacak. E, daha bir sonraki derste de daha dokuzlu, on üçlü, dimini ve diğer kullanılan akorlara bakabiliriz. Ama bu dersin konusu e, dominant yedi akorlar olacak. E, zaten çok fazla blues'da kullanılan bir akor. E, öncelikle e, bu size e, temel oluşturacak bir konu tabii ki de. E, dediğim gibi çok derin e, teorilere girmeyeceğim. Zaten ben de o şekilde öğrenmedim blues çalmayı. E, haliyle e, size izah ettiğim şeklin daha derinlemesine, internette ya da diğer kaynaklarda araştırarak daha derinlemesine inebilirsiniz. Ben size sadece burada temel bir bilgi vereceğim. Aynı zamanda da gitar için tabii ki e, pratik bilgiler de olacak. E, teoriden ziyade. Şimdi e, yedili ile başlayalım. Burada e, yedili olarak sol yedi iyi örnek almak istiyorum. İşte sol yedi bildiğiniz gibi e, akorlar e, bir kök ses ve daha sonra işte üç, beş, yedili ise yedili, daha sonra dokuzlu ise yedi artı dokuz, işte on üç, o şekilde korurarak gidiyor. Yani bu, bu bir üç beş dediğimiz işte kök ses do, daha sonra re, mi üçüncü sesi oluyor. İşte beşinci sesi, yedinci sesi, bunun gibi. Bunu zaten internetten bakıp e, tam olarak bu derecelere hakim olabilirsiniz. bir ne, üç ne, işte beş ne, kök ses sese göre. Bunlar interval deniyor. E, haliyle bu bunlardan oluşuyor bir akor. E, aslında, aslında çok derin bir konu tabii bu. Yani akorun içindeki işte belli kalite sesler var. Hepsine basmak zorunda mıyız, değil miyiz? E, hepsini basmasak da tabii ki olur. Burada çeşitli işte yaklaşımlar var. Freddie Green, e, chord voicing'ler var. Bunlara voicing deniyor İngilizce'de de, yani eğer araştırmak isterseniz. E, bunun diğer bir e, ilgi çekici konusu, e, yani e, piyanoyu düşündüğümüz zaman aslında bir, üç, beş diye bu şekilde basıyoruz. Değil mi? Kök buraya geliyor yani atıyorum do'yu buradan alıyoruz. Ha, aslında gitarda da aynı. Bunun çevrilmiş deniyor yani bu interval. Haliyle e, diyelim biri en başa alıyorsunuz ama üç, üçü de en başa alabilirsiniz. beşi de en başa alabilirsiniz. Ve bunların tabii aynı akor olmasına rağmen hepsi daha farklı tınlıyor. Daha özellikle piyanoda zaten bunu çok net görebilirsiniz. Tabii gitarda da aynı şekilde bunları interval var. Şimdi ben size sol yedinin işte çeşitli değişik farklı basım şekillerini göstereceğim. E, klavye üstünde sol yedinin. Bu neden önemli? E, bir e, soloyu çalarken, yani solo ve akorları kesinlikle birbirinden ayrı olarak düşünemeyiz. Bir soloyu çalarken zaten elinizin altında hemen o akort shape'inin olması çok önemli. Oradan direkt basabilirsiniz. Burada çalarken tekrar buraya atlamak ister istemezsiniz. Bir daha zaten şimdi size örnekle bunu göstereceğim. Ama e, dediğim gibi bu ayrıca e, şarkının tarzına göre de bastığınız akor, yani sol yedi basıyorsunuz ama farklı şekillerde sapta bastığınız zaman şarkının tarzına göre de bu tabii ki e, size değişik bir sound verecek ve şarkıya da değişik bir sound katacak. Biraz sonra zaten örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ilk, e, ilk akor yapımıza basarsak, bu zaten bakarsak bu birinci zaten e, pozisyonda en başta gitar çalarken öğrendiğimiz sol, sol majör ve sol yedi. Haliyle sol yedi. Ayrıca dediğim gibi yani bu pozisyonun hiçbirinin birden bir artısı bir eksisi yok. Hepsi farklı şekilde kullanılabilir. Yani e, bu sol yedi de gayet güzel. Her zaman her yerde kullanabiliriz. İlla bunu basmayacağız, ötekilerini basacağız diye bir şey yok. Ama e, şarkının tadına göre ya da siz e, nerede kullanmak istiyorsunuz ona göre kullanabilirsiniz. So, mesela bu pozisyondaki, e, birinci pozisyondaki akorlar, yani hepimizin ilk gitar çalarken öğrendiği akor genelde tabii country müzikte, blues'da da kullanılıyor ama daha ziyade daha ziyade country müzikte kullanılıyor. Ve birinci sol yedi pozisyonumuz bu. İkinci pozisyon, bu üçüncü perdede bareyle çaldığımız.
Gene root başta bu şekilde gidiyor. üç beş yedi. Bu da sol yedi. Bir diğer sol yedi kökü yani root'u re telinde alıyoruz. Şurada. Evet. Gördüğünüz gibi üçü de aynı akor ama hep her biri farklı tınlıyor. Mesela bunu parmakla çalıyorum. Daha uygun parmakla çal. Ya da bu da bir sol yedi. Daha sonra indiğimiz zaman burada da bir sol yedimiz mevcut. Burada da e, root'u yani kök ses sol si telinde. Gördüğünüz gibi hepsi farklı tınlıyor. Aslında hepsi sol yedi. Bir diğer sol yedi de gene burada. Bu sefer de kök yani sol burada la teli üzerinde. Bu pozisyon yani blues'da çok kullanılır. Ve bir diğer pozisyon arkadaşlar burada. Sol burada, sol teli üzerinde. Ve bir diğer, tekrar bakalım hepsine beraber.
Dediğim gibi bunların hepsini bilirseniz bu alternatiflere sahip olursunuz. Mesela sola çalıyorsunuz. Buraya geldiniz. Hemen buradan bunu basabilirsiniz. Değil mi? Deyip buradan bunu basmak yani e, olabilir ama tabii çok da tercih sebebi de değil. Ya da buraya geldim diye devam edebilirsiniz. Veya gene burada mesela, değil mi? Evet. Sanırım bir, iki, üç, dört, beş, altı veya yedi pozisyonda e, sol yediye baktık. E, bunu bir şey an için yeterli. Daha fazla da derinine inebilirsiniz tabii. Bunun bir güzelliği de şu. Bunu root'u kaydırdığınız anda gitarda da öyle bir güzellik var. E, yani diğer bir tona erişiyorsunuz. Yani bunu dediğim gibi buradan root'u buradan bastınız sol, la'yı alırsınız. La yedi. Aynı şekilde de, demin gö- gösterdiğim pozisyonlar içinde de geçerli. Burada sol, root buradaydı sol. Bir yana alırsınız la. Bütün pozisyonları bu şekilde kaydırabilirsiniz. Haliyle bir bu altı yedi pozisyonu öğrendiğiniz zaman aslında hemen hemen e, bunu tüm akorlara uygulayabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Ee, yani bunları kendi dediğim gibi kendiniz geliştirip e, daha bakıp internetten e, veya farklı kaynaklardan, metotlardan bakıp bunu daha fazla da geliştirebilirsiniz. Ee, bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Ee, Facebook, et cetera, ee, Instagram vesaire oralardan e, elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ee, bundan sonraki derste e, dokuzlu ve on üçlü akorlara bakacağız. E, blues'da kullanılan diğer akorlar, e, diminish, e, daha ziyade dokuz, on üç, bunların basılış şekillerine bakacağız ve nasıl kullanıldıklarına bakacağız. E, teşekkür ediyorum. E, görüşmek üzere.